Karanlık Gölge.
Gölge talimatlar verdiğinde gölge onlara uyulmasını bekler.
Ah, Saif. Suikastçilerin en korkuncunun hizmetkarı. Efendine eşkıyaların generali Behram olduğumu ve yalnız olduğumu söyle.
Bunlar beni takip ettirdiğin iki adamın. Ve bu da rüzgar yönünde saklanmanın iyi fikir olduğunu düşünen tuhaf kokulu dostumuzun bıçağı işte.
Efendinin itibarını hak ediyor doğrusu.
Başka hedef var mı? Bir adam için bu para çok fazla.
Bu adamı tanımıyorsun. Gölge bunda çok zorlanacak. Anlaştık mı?
Hafta bitmeden efendim işini bitirecektir, merak etme.
Orada dur bakalım. Bunu birlikte göreceğiz.
Anlaştığımız gibi tam ödeme. Hazır mısın peki?
Evet, yine karşılaştık Kamil. Bu sefer yalancı dilin bedelini ödeyecek. Buna şeftali mi diyorsun sen? Kum çiğnesem daha çok tad alırdım.
Paranı vermem.
Kılıç bende.
Paranı vermem dedim.
İşimiz daha bitmedi.
Geri ödemeyeceğim.
Bırakın beni. Yardım edin bana.
Hey!
Hey dur!
Tadı kum gibi. Söylemiştim Kamil.
Buraya kadar yabancı. Bir adım daha atarsan kız ölür.
Her şey yoluna girecek. Tamam mı?
Kılıcını bırak!
Pekala. Pekala.
Aha, elinden gelen bu mu? Ha? Hayır.
Beni kurtardınız.
Önemli değil. Yaralı mısınız bayan?
Adım Sara. Lütfen bayım, peşimdeler. Bana yardım edin.
O kadar iyi değil ama...
Mükemmel. Teşekkür ederim Selahaddin. Peşime düştüler. Nedenini bilmiyorum.
<laughs> Açıklamana gerek yok. İstediğin kadar kalabilirsin. Artık güvendesin.
Teşekkür ederim.
Selahaddin, Mustafa hemen gidip...
Ha? Endişelenmene gerek yok. Duncan dostum.
Gerçekten çok üzgünüm. Niyetim bölmek değildi.
Sorun ne Duncan?
Mustafa bizi istiyor. Hemen. Önemliymiş. Ölüm kalım meselesi. Bizi tanıyorsam kesin ölüm.
Gitmem gerek. Sen istediğin kadar kal. Ben bu gece Duncan'la kalırım.
Hayır, lütfen gitme.
Kimse yerini bilmiyor. Güvende olacaksın. Söz veriyorum.
Peki, Enise başka güzel kadınları da kurtardığını biliyor mu? Ah! Ne?
Selahaddin, kendini koruman lazım. Zincirden örülmüş zırh hiçbir kılıç delemez. Bana sonra ödeyebilirsin.
O şeyi giymem ben. Demir satıcısı gibi kokarım.
Tabii ya, hoş bir koku sırtındaki bıçaktan çok daha önemli değil mi?
Peki Mustafa, ne zaman gidiyor?
Kaçacak değilim, tamam mı? İyi ya da kötü burası artık evim sayılır. Ve bir eşkıyanın elimden almasına da izin vermeyeceğim.
Bu eşkıya gölge, karanlık gölge olarak da bilinir ve bu da biliyorsun hiç iyi değil.
Evet biliyorum, biliyorum. Sultan Kazana'yı yere sermeden önce 38 silahlı adamı halleden gölge.
Ve dönüşte sırf zevk için bir düzinesini daha katletti.
Kazanamayız Selahaddin. Bak kalacak olursan seni bulacak ve öldürecek. Bu hepimizi aşıyor.
Sadece bu değil, gölge sana ulaşmak için şehrin yarısını katledebilir. Gemi bu gece gidiyor, sen de içinde olacaksın.
Bu gece mi? Gölge gelene kadar ne kadar zamanım var?
Kaynaklarıma göre zaten burada, anlıyor musun? Burada.
Bir yere uğramalıyım.
Hayır, doğru limana. Akşam olduğu zaman gemi seninle ya da sensiz gidecek.
Ben kıza söylerim.
Ne kızı?
Hayır, ben söylerim. Evim yolumuzdan uzakta değil.
Evine falan dönmüyorsun Selahaddin. Ben ilk oraya bakardım. Muhtemelen suikastçı okulunda ilk öğrettikleri şeydir. Tabii suikastçı okulu var.
Sara!
Söylesene, sence suikastçı okulu var mıdır?
Tarık!
Duncan, ne yapıyorsun?
Kızı kurtarmak için dönüyor.
Ne kızı?
Sanırım gölgeyi buldum.
Emin misin?
Oldukça.
Selahaddin!
Ne yapıyorsun sen?
B planını.
A planımız neydi ki?
Hey, Bay İri Kötü Karanlık Gölge. Hayatının en büyük hatasını yaptın dostum.
Gölge ezer!
Tamam, A planı. Haklı onu Tarık. Tarık!
Çok acıyor. Neden canımı acıttınız?
Ha, işte bu çok tuhaf.
Bu gölge değil dostum.
Yanıltmaca, Selahaddin.
Selahaddin.
Sara! Hemen gitmeliyiz. Sara? Ha?
Sara?
Gölge.
Onca zaman benimle oynadın.
Kolay oyuna geliyorsun.
Pekala gölge. Görelim bakalım ne kadar iyiymişsin. Oldukça iyisin.
Sen iyi misin?
Gölge.
Şimdi mi dövüşeceğiz?
Hayır, kaçmaya devam.
Kız arkadaşın çok çevikmiş.
O gölge.
Kadın mı? Bir kadından mı kaçacaksın yani? <laughs> Hey tatlım. Gidip yemek pişirmen gerekmiyor mu senin?
Vay canına. Bu çok etkileyici.
Koru beni!
Anneciğim kalkmak istemiyorum.
Sıra bende.
Onları kestiğini gördüm hem de havada.
Oradaydım. Koşmaya devam.
Gitmiş.
Yani onu atlattık mı?
Hayır. Yatın!
Hey!
<laughs> Affedersin.
Artık şu gemiye gidebilir miyiz lütfen?
Sakin ol çocuğum, sakin.
Birkaç saniye olsa onu haklamıştım. Çok şanslıydı.
Yetiştirdiklerimin en iyisisin. Gölgenin sırrını devralacak kadar iyisin. Bir amatörün şanslı günü olduğunu düşünmüyorum. Gerçekte ne oldu?
Ben bir hata yaptım. Bir daha asla olmayacak.
Güzel. Selahaddin'in patronu ona bir gemi ayarlamış. Şimdi hazır mısın? Onu bulacağız ve işi bitireceğiz birlikte.
Zamanı geldi.
Ha, güzel. Biri beni hedef olarak kullanmayalı çok olmuştu doğrusu.
Hadi ama beyler. Efsanevi gölgeyle savaştık. Ve onu hangi delikten çıktıysa oraya hızla gönderdik. Bizden kaçtı, tamam mı?
Şanslıydık. Bu bir daha olmayacak.
Selahaddin?
Korkuyorum, tamam mı? Ölmek istemiyorum. Bu sizin kavganız değil, ikinizin de. Gemiye kendim gidebilirim.
Ah.
Bazen gerçekten de çok şapşal olabiliyor.
Nedenini biliyorum. Çocukken başına çok darbe aldı.
Ha, bu her şeyi açıklar.
Hadi. Geç kalacağız.
Çekilin! Herkes çekilsin!
Sanırım onu gördüm. Siz gidin çocuklar, ben onu oyalarım.
Hadi.
Kaçmak pek işe yaramıyor.
Daha ölmedik ve bu o kadar da kötü değil. Hadi.
Selahaddin! Selahaddin! Onu öldürdün.
Değerli bir rakipti. Bunun için üzgünüm.
Ney tatlım? İnsanlar öldüğünü sanınca iyi şeyler söyler.
Sen nasıl oluyor da...
Sonra açıklarım. Hadi!
Sevinmediğimden değil ama hala nasıl yaşıyorsun?
Kim bilebilirdi? Mustafa haklıydı.
Bir planım var.
Tamam. Mustafa'nın deposundayız. Ya şimdi ne olacak?
Şimdi açıklayacağım. İçeri.
Ne?
Ne? Oo!
Selahaddin ne yapıyorsun?
Çıkar bizi. Planım var demiştin.
Mustafa haklıydı. Gölge zarar görenlere aldırmıyor. Sadece beni istiyor. Sizi canlı tutmak. İşte planım bu.
Seni keçi beyinli şapşal seni. Aç şu kapıyı artık hadi.
Duncan! O gitti. Gitti.
İşte şimdi baş başa kaldık.
Gölge karşısındaki cesaretin için şarkı yazacağım.
Çok tatlısın. Ve biraz da korkunç.
Başlayalım mı?
Sanırım seçeneklerim kaçmak ya da bir erkek gibi durmak ve dövüşmek.
Hey gölge! Uçabilir misin? Bunu bir daha asla yapmam. Yakaladım.
Baba!
Bitir hadi.
Hayır.
Yani artık dövüşmüyor muyuz?
Hayır.
Ha, sevindim.
Hayatımı kurtardın evlat. Karşılığında seninkini veriyoruz. Şimdilik.
Bu kadar mı yani? Yani öylece yürüyüp gitti mi? Baba dediği yaşlı bir adamla öyle mi?
Evet, hepsi doğru.
Oldukça...
Umut kırıcı.
Evet. Genelde bu tür durumlarda bir şey havaya uçar ya da...
Yangın çıkar.
Doğru.
Hı hı.
<clears throat> Hala yaşıyorum. Ve her parçam yerinde. Bu bence mutlu son. Hepsi de planın bir parçasıydı. Aa, bu ne içindi?
Beni depoya kapattığın içindi.
Oh, kesin şunu.
Bu yalanın için.
Oh!
Gölgeyle yalnız karşılaştığın için.
Bu da yalanın için.
Yalan için vurmuştun ya.
Oh!
Geri ödeme. Gölge anlaşmayı yerine getiremedi.
Ama bu sana ödediğimin yarısı değil mi?
Harcamalar. Anlaşmamız ne yazık ki bitti.
Bunu yapamazsın. İkiniz hakkında herkesi uyaracağım. Gölge adı bilinen dünyada artık bir şaka olacak. İşimiz hakkında konuşacak olsam ki yapmam. Her zaman söylediğim gibi çölde olan şey çölde kalır.
Güzel. Çünkü seni izleyeceğim.
Bir şey daha. Sana iyi olduğunu söylemiştim.
Selahaddin.